SSK BAĞ-KUR memur emeklisi ve EYT emeklisi için son dakika güzel haber var, maaşa ek ödeme fırsatı duyuruldu. 8000 TL ek ödeme için Eylül ayı başını bekleyin. Emekliler Eylül ayında da ek ödemeler sayesinde rahat bir nefes alma fırsatı elde edecek. Emekli maaşı alan vatandaşlar için yeni duyuru sabah saatlerinde geldi. Emekliye maaşı aylık ödeme imkanı sağlanacak. Ağustos ayında ödemelerini cebine koyan emekliler Eylül ayında da büyük bir fırsat yakalıyor. Peki emekli maaşlarında zam olacak mı? Emekliye maaş aralığına göre ne kadar promosyon verilecek? Son dakika emekli promosyon ücretleri ve detaylar haberimizde. Eylül ayı emekli promosyon ücretleri tek tek açıklanmaya başlandı. Bankalardan peş peşe güzel haberler var. Emekliye yepyeni promosyon fırsatları ardı ardına duyuruluyor. Hemen hemen tüm bankalarda Eylül ayında promosyon ücretlerine güncelleme yapılacak. SSK BAĞ-KUR memur emeklisi ve EYT emeklisi olanlar 3 yıllığına bu bankalara maaşlarını taşıyarak promosyon fırsatını değerlendirme şansı elde edecek. Emeklileri sevindirecek yeni promosyon kampanyalarında rakamlardan netleşmeye başladı. Peki emekliye ne kadar promosyon verilecek? En yüksek promosyon veren banka hangisi? Güncel emekli promosyon ücretleri ve banka banka yeni promosyon listesi haberimizde. Finansbank'tan emekliye 9200 TL ödeme. Emekliler için kampanyalar vızgezmeden devam ediyor. Yeni kampanya Finansbank'tan geldi. Emekliye tam ilk 9200 TL'lik promosyon müjdesi verildi. Bu promosyon ödemesinin 8000 TL olan kısmı doğrudan promosyon olarak verilirken 1200 TL'lik kısmı ise gerekli şartları yerine getiren emeklilere sağlanıyor. Ek şartlarda arayan Finansbank, promosyon ödemesinin yanı sıra emekliye birçok ayrıcalık imkanı da veriyor. Emekliye özel kampanyaları ile son dönemlerin en dikkat çeken bankalarından olan Finansbank'ta düşük faizli kredi, ücretsiz havale, EFT ve daha birçok ayrıcalık da emekliye sunuluyor. Finansbank'ın bu kampanyaların değerlendirmek isteyen emeklilerin başvurularını 30 Ağustos'a kadar yapmaları gerekiyor. Başvurular nasıl yapılacak? Finansbank emekli promosyon kampanyası için başvurular devam ediyor. Başvuru yapmak isteyen emeklilerin şubelerden ya da mobil bankacılık ve internet bankacılığı üzerinden başvuru yapması gerekiyor. 30 Ağustos mesai bitimine kadar başvurusunu tamamlayanlar ek ödemeden faydalanacak. Eylül ayında Finansbank'ın promosyon kampanyası da güncellenecek.